Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hedefe kilitlendi. Hissemiz rotasını oluşturduk demişiz. Hangi hisse, hangi hedeften bahsediyoruz? Hemen başlayacağız arkadaşlar. Öncesinde ne yapıyorduk? Yasal uyarıda bulunuyorduk. Alsat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Çünkü her an her şey olabilir. Olumlu ya da olumsuz manada ekrandaki metinde de gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evet, şimdi hissemizin grafiğini açtık. Hissemizin sol üstte kodu yazıyor. Açsel Acıpayam Selüloz hissesi. Arkadaşlar hissemiz 29 Nisan'da bir bilanço açıklıyor. Bu 29 Nisan'da açıkladığı bilanço çok kötü geldiği için, zararını da artırmış olduğu için hissemiz aşağıya boşluk bırakarak düşüyor arkadaşlar. Bu düşüş yetmiyor. Akabinde 2 hafta boyunca hissemiz tekrar düşüyor. Çok az yukarı gider gibi yapıyor. Akabinde tekrar hissemiz ne yapıyor? Aşağıya düşüyor arkadaşlar. Fakat düşmüş olduğu yer önemli bir yer. Nihayetinde son 5 gündür hissemiz düşüyor. Fakat 5 gün ki düşüşte en dip seviyemiz aslında 6 gün önceki oluşturmuş olduğu 96,05 dip seviyesi arkadaşlar. O dip seviyesinin üstünde dün bir dip seviyesi oluşturmuş 96,15. Bugün de hissemiz yeşil yakmış. Sonuçta bu bahsi geçen dip seviyesini arkadaşlar hissemiz daha önce hangi zamanlarda tekrardan geliyor? Mart'ın 24'ünde gelmiş arkadaşlar. Bir de Mart'ın 5'inde bu seviyeye hissemiz gelmiş. Yani bu seviyeye gelip de defalarca tekrar tekrar gelip aşağısına düşememiş olması ve bugün de yeşil yakması en azından yukarıya dönüş anlamında bir emare oluşturmakta. Hissemiz 50 gün, 100 günlük, 150-200 günlük ortalamaların altında kalmış durumda. Bundan dolayı da bir caziplik durumu var mı? Var. Tamam, ne demiştik? Hissemiz zarar açıkladı. Hatta zararını da artırdı demiştik. Fakat nihayetinde yukarıdan bayağı da düşmüş. Ne kadar düştüğünü isterseniz bir ölçelim şöyle. Hissemiz arkadaşlar 56 gün içerisinde %26-27 oranında bir düşüş gerçekleştiriyor. Eğer bu düşüş yeterli ise endeks pozitif olduğu sürece hissemiz de yukarıya gidecektir diye düşünüyoruz. Tabii ki giderken biraz ne yapabilir? Oyalayabilir bizi. Biraz yavaştan, ağırdan alabilir. Ama onun dışında grafik bütünlüğü açısından şu anda bulunduğumuz yer gayet iyi bir yer diyebiliriz. Bir risk var mı arkadaşlar? Evet, bir risk var. O riskin adı da hemen söyleyelim. Bir alt kademede bulunan 89,61 seviyesi arkadaşlar. Hissemiz şu an 97 TL'de fakat 89,61 adında bir de neyimiz var? Riskimiz var arkadaşlar. Peki yukarıya dönüş emaresinin güçlenmesi için ihtiyacımız olan şey nedir? Arkadaşlar bizim kullandığımız sisteme göre 99 TL'nin üstünde kalın yeşil mum ile bir kalıcılık sağlayabilirse hissemiz yukarıya dönüş emaresi güçlenmiş olacak. Tamamen yukarıya döndüğünü, yani hedef olarak eski zirvesi olan 196 TL'yi hedef aldığını nasıl anlayacağız? Arkadaşlar tam dönüş için bu ve diğer hisselerde belirttiğimiz şey aynı. Son oluşturmuş olduğu tepe seviyesi kaç ise, ki bunda 108'i görüyoruz. 108.16'nın üstünde yine bir seans kapanışı yapabildiği takdirde tamamen hedefi de yükseltmiş olacak arkadaşlar hissemiz. Bunu yapamadığı takdirde yani 108'e dokunup tekrar aşağıya dönme ihtimali var hissemizin. Onu da belirtmiş olalım. Ama nihayetinde diğer verilere baktığımız zaman hissemizin RSI seviyesi, yani düşüklük seviyesi 34'lerde. Aslında buradan da bir alım fırsatı olduğu görülebiliyor. Fakat her hissede olduğu gibi bunda da risk elbette var arkadaşlar. Riskin adını da 89.61 seviyesi koyduk. Tabii ki cumartesi pazar neler yaşanacak? Bu savaşın, çatışmanın daha doğrusu boyutları artacak mı, azalacak mı, yumuşama olacak mı taraflar arasında? Ona göre pazartesi günü hem endeksimiz hem de çoğu hissemiz yönünü daha iyi belirlemiş olacaktır diyelim arkadaşlar. Evet, 4 dakika, 5 dakikada geride kalmış. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Beğen butonuna tıklamayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizimle kalın.